Omurilik cerrahı Profesör Doktor Orhan Şen hocamı stüdyoma davet ediyorum. Hocam buyurun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Nermin Hanım. Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Hocam biz sizi bekliyorduk. Nerede kaldınız? <laughs> İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş diyoruz.
Geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun hocam. Körler sağırlar birbirimizi ağırlıyoruz hocam.
Estağfurullah. Yalnız gerçekten sıcak bir ortam ve mutfakta, ocağın başında bu kadar terledikten sonra ara ara bakıyorum Serpil Hanım belini tutuyor. Eğilirken özellikle böyle dişlerini sıkıyor. Evet, bir bel problemi var.
Evet.
Sizde de elinizde yanık izi var.
Evet hocam.
Ee, bunlar hep mutfak kazası.
Aa, hepsini görmüş hocam.
Bunlar mutfak kazası. Hocam, e, öncelikle biraz kendinizden bahsedelim. Orhan Hoca ne yapar?
Orhan Hoca beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı.
Hı hı.
otuz iki yıldır hekim.
Maşallah.
Karabük Üniversitesi'nde Tıp Mühendisliği bölümünün Türkiye'de kurucu başkanı.
Oy oy oy.
Bu mühendislik bilgisiyle beraber eczacı arkadaşlarımızla, gıda mühendislerimizle, ziraat mühendislerimizle otuz iki yıllık hekimlik birikimiyle aynı zamanda ameliyatları yapmayla beraber, hastalara doğru tanıyı koymayla beraber günümüzde alternatif tıp diye adlandırılıyor ama ben buna karşıyım.
Hı hı. Hı hı.
Bütünleyici tedavinin bir parçası olan bu takviye gıdalarla ilgili de kendi ekibimin ve benim yaptığımız ürünlerle insanların sağlığına akıl dokunuşlar yapmaya çalışan Adana'dan gelen sizlerin konuğu Orhan Şen.
Hı hı. Hı hı. Vallahi süper hocam. Bu arada bize de gıda takviyelerinden getirmişsiniz. İnşallah daha iyi olacağız. Teşekkür ederiz hediyeniz için.
Daha önceki programlarda yine Serpil Hanım'ın bel ağrılarını görünce özellikle eğildiğinde olduğunda bunlar genelde mekanik bel ağrısı adını verdiğimiz veya ocağın başında çok terledikten sonra onun karşılığında rüzgarlı bir yerde veya klimanın karşısında durduğunuzda bel ağrısı olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu gördüğüm için hem kendi yaptığımız ki marka söylemeyeceğim için sorun yok, içeriğini söyleyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ardıç yağlı kremim ve yine kendi yaptığım glukozamin, kondroitin sülfat, kolajen karışımını hediye ettim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hastalardan geri dönüşler mükemmel.
Çok sağ olun hocam.
Benim kendi sayfalarımda takip eden hastalarım da oradan yine istiyorlar. Ya da muayene ettiğim hastalarda ayrıca tanıda gördüklerimde kullananlardan geri dönüş olumlu.
Hı hı. Evet.
İnşallah Serpil Hanım da fayda görür.
İnşallah. Hocam beyin cerrahisi hangi hastalıkların tedavisiyle ilgilidir? Yani şimdi bir sürü alan var gittiğimizde. Nöroloji, beyin cerrahi, hani böyle kafayla uğraşan bir sürü farklı alanlar var. Sizin alanınız?
Beyin, sinir ve omurilik cerrahisi, beyindeki tümörlerde, beyindeki kanamalarda, beyindeki damar anomalilerinde, bunlara bağlı kanamalarda ve doğumsal bir takım anomalilerde insan sağlığını tehdit eden noktada ameliyatlarını gerçekleştiren bir bölüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda halk arasında boyun, sırt, bel diye adlandırılan servikal, torakal ve lomber bölge dediğimiz bölgelerde omurgamızda omurganın kemiğinin kırıkları, buna bağlı felçlikler, buna bağlı
Hı hı. Hı hı.
Son beş dakika.
ağrılar, Omuriliğin kendi içerisinde olan yine tümörler, kanamalar, bunların fıtıkları, bunların dar kanalları, bütün bunların hepsi ve periferik sinir dediğimiz tuzak nöropatiler ya da diz seviyesinde tuzak nöropati oluyor. Bunlara ait klinik yakınması olan, nörolojik defisiti olan ve gerçekten radyolojik görüntünün, tanının, nörolojik muayenenin desteklendiği olgularda ilaç tedavisinin, fizik tedavinin yetersiz kaldığı durumlarda cerrahisini gerçekleştiren bizleriz.
Hı hı. Ee, şimdi hocam hemen Serpil iki dakika buraya alıp senin tarifini sayacağım da. Şimdi gel buraya e, hocamın yanına bir şey söyleyeceğim ben şimdi senin belinle alakalı. Şimdi hocam e, her bacak, kalça, e, bel ağrısı bel fıtığının göstergesi midir? Şimdi Serpil'in tam şurada hocam, yana doğru dön Serpil.
Evet.
Bel ağrısı var. Tam nerede Serpil?
Hocam tam şu e, aslında herhalde kuyruk sokumunun birkaç santim üstü gibi.
Heh.
Evet.
Şurada parmaklarımın olduğu yerde sanki sert eğilsem kırılacakmış gibi bir hissiyat var.
Heh. Heh.
Ama düz yürürsem sorun yok o kadar.
Şöyle söyleyeyim. Ee, bel fıtığının ağrısında yaşınız, cinsiyetiniz, diliniz, eğitim düzeyiniz ne olursa olsun ortak kullanılan cümle şu.
Hı.
Kalçamın içine matkapla, bıçakla, şişle oyar gibi bir ağrı böyle tarif ederler.
He. O mu bel fıtığı?
Yani hangi dilden konuşsa konuşalım.
Hı hı.
Arka taraftan, önden değil, arka taraftan.
Arka.
Eğer fıtıklar alt seviyede ise ayak topunuza kadar inen bir ağrı boylu boyunca.
Hı hı. Şu an Serpil'in değil o zaman.
Bir orada, bir orada, bir orada değil.
Yok.
Üst seviyede fıtıksa yine kalçanızın içine matkapla, bıçakla, şişle oyar gibi bir ağrı kasığınıza veya dizinize kadar gelir.
Hı hı. Annem de olmuştu. Hı hı.
Bu tarz bir ağrı varsa bunun bel fıtığı veya omurgada dar kanal adını verdiğimiz bir kanal darlığı olma ihtimali yüksek. Ama bunu nörolojik muayeneyle ve radyolojik görüntüyle desteklememiz gerekiyor.
Anladım. Evet hocam.
Beraberinde bu şekilde yalnız başına, mesela şu anda mutfaktasınız, ev hanımları için söyleyeceğim bunu.
Hı hı.
Ayakta durduğu zaman işini yaparken beş dakika sonra, on dakika sonra mutfak tezgahına yaslanarak şu şekilde işini yapıyorsa veya bulaşığını böyle yıkıyorsa veya elli metre yol yürüdüğü zaman yine kalçasının içini oyar gibi matkapla, şişle oyar gibi bir ağrı olup ayak topuğuna kadar, dizlerine kadar iniyorsa bu da bel fıtığının dışında omurgada kanal darlığı dediğimiz halk arasında kireçlenme olarak adlandırılan rahatsızlığın bulgusu.
Anladım hocam.
Özetle Serpil Hanım'da sadece bele lokalize bir ağrı olduğu için, eğilip doğrulmakla artan bir ağrı olduğu için bu ağrının bel fıtığıyla hiçbir ilgisi yok.
Bizi çarptı mutfak.
Bu ağrının dar kanalla hiçbir ilgisi yok.
İyi bari.
Hı. Tamamen mekanik bel ağrısı adını verdiğimiz veya veya başka hastalarda hayır hayır kesinlikle e, bu romatizmal hastalıklar grubunda da kanda testler negatif çıkabilir ama hı hı.
Tamamen nazlanıyor hocam.
kaslardaki ödem nedeniyle, klimanın direkt üzerinize vurmasıyla veya arabada terlisiniz, indiniz, rüzgar yiyorsunuz, buna bağlı nedenlerle bel ağrısı olabilir.
Evet evet o oluyor. Evet evet.
İşte az önce bahsettiğim ve size hediye ettiğim ardıç yağlı kremli glukozamin ve altta yatan başka neden. Örnek veriyorum, sizle ilgili değil. Kadın hastalıkları olan birisinde Ağrı bele vurabilir.
Evet.
Erkeklerde prostat dediği problem varsa ağrı bele vurabilir. O yüzden yalnız başına bele vuran ağrı bel fıtığıyla veya dar kanalla ilgili değil, o bölgedeki başka hastalığın yansıması sonucunda ödem ağrıları.
Vallahi süpersiniz hocam. Her bel fıtığı hastası ameliyat edilmeli midir? Yıllar öncesi ben hocam ilk doğumumu yaptığımda o zaman on yedi on sekiz yaşındaydım ve benim annem çok ciddi bir bel fıtığı rahatsızlığı geçirdi. Bir, bir, bir buçuk ay hastanede kaldı ama ameliyat olmayı kabul etmedi. İyi ki etmemiş, şu an dimdik ayakta yürüyor. Sizce e, bel fıtığı ameliyat edilmeli mi? Her.
İstatistiksel olarak bel fıtığı olarak tanısı konulan hastaların yüzde üç, yüzde beş civarında kısmı ameliyat ediliyor.
Hı hı.
Az önce tarif ettiğim ağrının özellikleri eğer birebir hastada varsa, yani kalçasının içini oyar gibi olup, matkapla şişle oyar gibi olup arka taraftan aşağıya kadar inen, boylu boyunca gelen ağrı varsa hı hı.
Yüzde üç çok düşük.
ve bu ağrıyla beraber nörolojik muayenede kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa hı hı. ve radyolojik olarak da gerçekten buna sebep olan bir fıtık veya kanal darlığı varsa hı hı. ve hasta hiçbir şekilde fizik tedaviden fayda görmüyorsa hı hı. cerrahi. Ama hı. dediğim gibi yüzde üç, yüzde beşi.
Bir ay yattıktan sonra toparladı ama bir iki kere daha nüksetmişti.
Bu şöyle söyleyeyim, ben kendi sosyal medya hesaplarımda da hep şunu vurguluyorum. Çünkü birinci görevimiz toplumu bilinçlendirmek. Hı hı. Doğru bilinen yanlışlardan kurtarmak. Hı hı. Burada birçok hastaya bu ağrı nedeniyle, Serpil Hanım'ın ağrısı nedeniyle M R çektirdiğimiz zaman orada küçük bir fıtık gördüğümüzde veya bir dar kanal gördüğümüzde hı hı. bel fıtığısın söyleyip hı hı. gönderiyoruz. Fizik tedavisini bel fıtığı olarak alıyor. Ama Serpil Hanım'ın kendisi bel fıtığı değil.
Değil.
Çünkü hı hı. ağrısının karakteri ona uymuyor. Dolayısıyla böyle bir hastayı eğer biz ameliyat edersek yanlış yapmış oluruz.
Doğru.
Yanlışın bedelini nasıl ödüyoruz biz toplumda? Hani derler ya, söylerler, aman bel fıtığı ameliyatı olma, ben oldum kötü oldu, annem oldu yatalak kaldı, şu oldu kalkamadı derler.
Evet ya, kalkamadım yatağa. <laughs>
Nedeni yanlış tanıdan kaynaklanıyor.
Onu soracaktım.
Dolayısıyla siz normalde bu şekilde mekanik bel ağrısı olan veya inflamatuar ağrısı olan bir hastada oradaki radyolojik görüntüdeki fıtığı veya dar kanalı aldığınız zaman, ki bunun kuvvet kaybı yok, nörolojik muayenesi normal. Hı hı. Bu hastanın siz ameliyatını yaptığınız zaman o mevcut ağrının üzerine bir de ameliyat yerinin ağrısını ekliyorsunuz.
Oo.
Ve bu hasta, hasta yakınları etrafta gezdikleri zaman gerçekten bacağında, ayağında kuvvet kaybı olan, gerçekten bel fıtığı ağrısı olan hastanın da gerçekten ameliyat hak ediyorsa ameliyat olmasını engelliyor farkına varmadan.
Risk. Allah Allah. Değil mi? Şey de diyebilir miyiz hocam aslında, yani her doktorun e, okeylediği ameliyata yatmadan önce birkaç tane daha doktorun ya da çok ehli doktora, yani sizin gibi bilgili bir doktora denk gelmeleri gerekiyor. Bir de böyle şeyler de var hocam yani.
Şöyle söyleyeyim, e, meslek etiği açısından tüm meslektaşlarıma saygı duyuyorum.
Evet.
Ama sadece bizim mesleğimizle ilgili değil, her konuda artık insanların e, Bilgi çağındayız. İstedikleriyle bu bilgiye ulaşabiliyorlar. Tekrar tekrar vurguluyorum. Bana gelemeyen, bana ulaşamayan hastaların kendilerine bir tanı konulduğu zaman onların anlayabileceği en yalın dille, hatta yeni mezun uzman doktorlarımızın, asistanlarımızın anlayabilecekleri dille bunları ben sosyal medya hesaplarımdan anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Hı hı.
Neden? Birebir olarak kendinizle karşılaştırın. Evet, gerçekten Orhan Bey'in anlattıklarıyla benim yaşadıklarım örtüşüyor mu? Hastalardan bu anlamda yıllardır geri dönüşler var ve ben bununla mutlu oluyorum. Çünkü bilgi bende kalmıyor.
Evet.
Bilgi paylaştıkça güzelleşir.
Çok güzel dediniz hocam, aynen öyle.
Tamam.
Şimdi bel fıtığı hastalarında önceden ameliyat olanlar ameliyat olmayın dedikleri neden? Az önce hocam anlattı aslında.
Evet.
Bu konuya girdik.
Evet.
Peki hocam bir bel fıtığı ameliyatı olmuş. Ben bu soruyu samimiyetle sormak istiyorum. İkinci kez olumsuz bir şekilde cevap aldığı için bir daha ameliyata girmek durumunda. Böyle hastalara ameliyat yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü kez ameliyat olması gerekenler var.
Çok sıkıntı değil mi? Vücut çökmüyor mu hocam?
Şöyle söyleyeyim. E, doğru tanı, doğru tanı, doğru tanı.
Hı hı.
Şimdi hastanın bel fıtığına, yine bu benim sosyal medya hesaplarımdaki videolarımda var.
Hı hı.
Görsel olarak da anlatıyorum. Far lateral disk hernisi dediğimiz bel fıtığı tipi var. Radyolojik olarak görüntüye baktığınız zaman normal klasik bel fıtığı görüntüsü yok Nermin Hanım. Foramenin orada üst ve alt kökü sıkıştıran, foramenin içine dikkatli bir gözle baktığınız zaman göreceğiniz fıtık var.
Hı hı.
Bir hasta ısrarla az önce tarif ettiğim ağrıyla kapı kapı geziyorsa ve bir hasta bir ya da iki ya da üç sefer ameliyat olmuşsa ve halen bu ağrı devam ediyorsa far lateral bel fıtığı adını verdiğimiz disk hernisi var mı yok mu?
Hı hı.
Ya da mesafe olarak doğru açıldı mı açılmadı mı?
Hı hı.
Bunu baktığım zaman eğer siz radyolojik olarak gördüğünüz görüntüde doğru tanıyı koyarsanız ve ona da doğru işlemi yaparsanız hastanın ağrısını giderdiğinizde ona dünyaları bağışlamış olursunuz.
Vay. Doğru. O ağrı zaten ben annemden biliyorum. Kadın kalkamıyordu hocam yatağından. Yani bırakın lavaboya ihtiyacını görmeyi, yürüyemiyordu. Ve şey sabırlı bir kadındır ama nasıl ağrı çektiğini görüyordum yani. Çok Allah'ın vermesi. Peki hocam e, ameliyat gerekmeyen hastalar için özellikle, yani sadece çok şiddetli ağrısı ama ameliyata uygun olmayan hastalara neler öneriyorsunuz?
Ameliyat açısından kriterlerimizi saydık. Kuvvet kaybı yoksa, nörolojik muayenesi normalse, bacağı vuran ağrısı yoksa, sadece bele lokalize bir ağrısı varsa ki Serpil Hanım oradan kulağını kabartıyor, kendisiyle ilgili olduğu için.
Hı hı.
Ben az önce tereyağını soracağım diye programda söylediniz. Ben doğaldan yanayım.
Oo, o zaman tereyağı yiyebiliyoruz.
Dolayısıyla e, aile olarak da aslımız Kars. Baktığım zaman tereyağıyla beslenenlerin ne kadar uzun yaşadığını görüyorum.
Evet.
Ve bu anlamda da burada örneğin elinizdeki yanık için krem kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bizim o tarafta bunlar için kantron yağı var mesela.
Evet.
Yapılır.
Hı hı.
Kantron yağını sürdüğünüzde yara iyileşmesi mükemmeldir.
Evet.
Ama hangi ölçüde? Yemeği tarif ettiğiniz zaman Tabaklarınızın karşıdaki insan eğer sizinkine yakın ki orada el becerisi, içine koyduğunuz sevgi ayrı bir özellik.
Hı hı. Tabii.
Ama tabağın kendisinin ya da kullandığınız e, az önce gösterdiğim hazır kalıp vardı. Onların boyutu, içerisine koyduğunuz su ki geçen gün hamur yaparken malzemeyle ilgili bir eksiklik de dağılmıştı. Ne kadar su, ne kadar e, un koymak gerekiyor diye.
İzlemiş hocam bizi.
Hocam hepsini görmüş.
Evet. Dolayısıyla bizim meslekte de aslında kullandığınız ilaçlar, kullandığınız her şeyde doğadan alınan bitkilerin, doğadan alınanların onların belli ölçülerde, belli oranlarla yapılmasıyla oluşuyor.
<laughs> Süpersin hocam.
Ben de hastalarıma bu anlamda kendi eczacımız, kendi gıda mühendisimiz, kendi ziraat mühendislerimizle bir araya gelerek doğadaki bitkilerin uygun oranda, uygun dozda yapılmış halleriyle takviye gıdaları hazırlayarak insanlığın hizmetine sunuyorum. Ve diyorum ki sizin eğer beldeki ağrınız geçmiyorsa, ki bir örnek verebilirim zamanımız varsa eğer.
Allah razı olsun.
Var hocam.
Hastanın birisi geldi, içeri giriş şekli şöyle iki büklüm.
Ay ah ah ah.
Boynunu oynatamıyor, çevirdiği zaman şu şekilde dönüyor.
Hı hı.
Hastanın radyolojik görüntüsüne baktığınız zaman evet fıtık, dar kanal var mı? Var. Ama aynı zamanda omurgada yaygın dejenerasyon ve kaslarda ödem var.
Hı hı.
Hastanın gerek dönüş şekli, gerekse ağrısının belde tutulma tarzında olması. Sabah kalktığında iki büklüm kalkıp gün içerisinde ısınınca rahatlıyorum diyen, oturup kalktığı zaman belimde ağrım var diyen ve bu şekilde muayenehanenizde içeriye gelen bir hastayı gördüğünüzde o hasta filminde, M R'ında istediği kadar bel fıtığı olsun, bel fıtığı hastası değil.
Hı hı.
Bu hastanın altta yatan bir romatizmal hastalığı var.
Wow. Lütfen burada dikkatinizi e, özellikle vermek istiyorum. Her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Özellikle romatizmal dediğimiz noktaları çok yaşıyoruz.
Tabii.
Farklı eklem ağrıları farklı bölgelerde. İşte tam olarak burada bunu değinmemiz muhteşem oldu.
Bu hastanın söylediği cümle şu. Sizin evde hepinizin kullandığı, hepimizin başucunda olan, çekmecesinde olan klasik bildiğimiz ağrı kesicilerin hepsini kullandım. Kapı kapı gezme fayda görmedim diye dolaşıyor.
İşte.
Ama bunu romatoloji uzmanı meslektaşımı telefonla arayıp bilgilendirme yapıyorum. Ona kliniğini anlatıyorum, kendi ön tanımı anlatıyorum.
Süper.
Ve gidip romatizma ile ilgili ilaçları kullandı. Beraberinde benim ardıç yağlı krem ve glukozamin önerdiğim takviye gıdaları aldı. Marka önemli değil. Önemli olan bunları kullanması.
Böyle alayım hocam.
Fizyoterapisti de kendim arıyorum.
Hı hı.
Bu hasta bel fıtığı hastası değil. Fizik tedavi programınızı lütfen inflamatuar ağrıya yönelik olarak verin diyorum.
Hı hı.
İnflamatuar ağrıya yönelik olarak yaptığınız zaman, fizik tedavi programını böyle yaptığınızda, takviye gıdaları desteklediğinizde, romatizma ilacını verdiğinizde o hasta size dua ediyor.
Evet. Hocam biz e, mutfağımızda her şeyi şöyle, siz ortada kalabilirsiniz.
Olur.
E, sıfır atık şeklinde değerlendirmeye çalışıyoruz. Siz nasıl buldunuz mesela şeftali sirkemizi?
Ha?
E, gıda da çok önemli çünkü biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, en güzel yanı elinizin altında bulunan ne varsa, annenizin ekmek örneğinden yola çıkarak söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Elinizin altındaki her şeyi değerlendirin ve olabildiğince doğal gıdalarla beslenmeye özen gösterin.
Hı hı.
Tedavinin kendisini az önce anlatırken romatizmal hastalıklı olarak anlattım.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla ilgili her şeyi söyledim ama az önce atladığım bir şey, lütfen beslenme olarak da olabildiğince doğal beslenmeye çalışın.
Tabii. Kesinlikle katılıyorum hocam. Ee, hemen bunu rondodan geçirip hocamın bir iki sorusu daha var. Onu da soracağım. Peki hocam bir soru daha alalım hemen. Ee, zayıf, hızlı bir şekilde zayıflayanlar, az önce onu da söyledik hocam. Ee, ayak gelişiminde problem oluyormuş.
Evet.
Nasıl bir problem oluyor?
Günümüzde maalesef e, ülke olarak da dünya olarak da temel sorunumuz obezite.
Hı hı.
Ülkemizde de hızla artıyor ve çocuk yaştan itibaren baktığımız zaman obezite yaygın.
Hı hı.
Burada e, hızlı zayıflayanlarda diz seviyesinde, diz bölgesinde yağ yastıkçıkları var.
Hı hı.
Bunlar oradan geçen siniri koruyor.
Aa.
Hızla zayıfladığınızda bunlar kaybolduğunda en ufak bir böyle uzun süre diz çökerek yerde bir iş yaptığınızda veya dizinizde sehpayı iteklediğinizde o bölgede tuzak nöropati, sinir sıkışması oluyor.
Hı hı.
Ona bağlı olarak da hastada ağrısız düşük ayak gelişiyor.
Wow.
Ağrısız düşük ayakta, ağrısız kelimesi çok önemli.
Ne sıkıntı oluyor? Hı hı.
Bu çünkü eğer düşük ayakta normalde öğrencilikte anlatılan düşük ayak eğer varsa acil cerrahi.
Uzanalım hocam. Hı hı.
Hayır efendim, acil cerrahi değil.
Aa.
Düşük ayağın nedeni ne? Düşük ayağın nedeni eğer bel fıtığıysa kalçadan başlayıp aşağı inen bir ağrıyla beraber düşük ayak olmuştur ve radyolojik görüntüde fıtık vardır.
Hı hı.
Ama ağrısız bir düşük ayak varsa hastanın öyküsünü tekrar tekrar dinleyip elektrofizyolojik testlerle destekleyip onun tedavisini bel fıtığı cerrahisi değil, çünkü yaparsanız yanlış yapmış olursunuz.
Ama dinlemek gerekiyor. Hı hı. Hı hı.
Fizik tedavicilerle artı bir takım egzersizlerle o düşük ayağı tekrar yeniden kazandırabiliyoruz.
Vay.
Artı bel fıtığıyla karışan diğer bir şey piriformis sendromu diye bir tablodur.
Hı hı.
Özellikle erkeklerde kalın cüzdanları arka ceplerine koyarlar.
Ya.
Arabayı sürerken ya da bir yere giderken veya işin başında otururken o cüzdan kalın bir şekilde arka tarafta duruyor.
Hocam bitiriyoruz. Evet.
Durduğu zaman da
Ay hepsi.
Hı hı.
neden böyle gülümsedim?
Bitiriyoruz hocam.
Kameraman da çünkü onu gördüm. Ve oldukça kabarık bir cüzdan var.
Aa. Evet.
Dolayısıyla uzun süre oturduğunda veya o bölge soğuğa maruz kaldığında piriformis kasını sıkıştırıyor.
Bitiriyoruz hocam.
O da aynı tabloyu yapıyor.
Hocam o kadar güzel anlatıyor ki reklama pas atmak istemiyorum ama hocam bence böyle yarım kalmamalı. Daha sizinle çok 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 ekranda olmamız gerekiyor. E, masaya geçeceğiz. Masada da bir e, sohbetimiz, muhabbetimiz olacak.
Zevkle.
Efendim biz çok kısa bir araya gidiyoruz. E, sonrasında masada beraber olacağız. Bir yere ayrılmayın.
Kaliteli yaşlanmak, hareket kabiliyetinin devamı, kas ve eklem ağrılarını önlemek için şimdi harekete geçin. Sağlığınızı Doktor Şen glukozamin kondroitin sülfatla destekleyin.
Glukozamin eksikliği sonucunda oluşabilecek kas kütlesi ve gücünde azalma, eklem ağrıları, kas ve eklem sertliği, azalan kemik yoğunluğu ve kireçlenme gibi sorunları önlemeyi desteklemek için Doktor Şen glukozamin kondroitin sülfat, yumurta kabuğu zarı, akgünlük bitkisi, zerdeçal ve C vitamini ile zenginleştirilmiş formülüyle Doktor Şen glukozamin kondroitin sülfatla ilerleyen yaşlarda hareket özgürlüğü. Batı ülkelerinde yaşıtlarınız hayatın keyfini sürerken siz ağrılarla mücadele ediyorsunuz değil mi? Şimdi harekete geçmek için mükemmel zaman. Doktor Şen, ardıç yağlı kremin ana etken maddesi olan doğal ardıç yağına okaliptus ve nane yağları eşlik eder. Kas ve eklem ağrılarını gidermeyi desteklemek için güçlü ve benzersiz bir çözüm sunar. Anında rahatlatıcı etki yaratır. Kas gerginliklerini, bel ve sırt ağrılarını, bacaklardaki karıncalanma hissini, diz ve ayak bileklerindeki ağrıları gidermeyi ve kasların güçlenmesini desteklemek için Doktor Şen ardıç yağlı krem kullanın. Ağrılar günlük hayatınızı yavaşlatmasın. Doktor Şen ardıç yağlı krem.
Evet efendim, bugün çok dop dolu bir yayın olduğunu düşünüyorum. Hem kıymetli hocam o kadar güzel bilgiler verdiniz ki var olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten her daim bizimle olun. Bugün neler yaptık kısaca özetleyelim. Hocam soframızı nasıl buldunuz öncelikle?
Harika. Yani pişirim aşamasında o sıcakta gerçekten Allah yardımcınız olsun ama sunumla, pişirimle her şey harika. Elinize sağlık.
Var olun. Efendim şeftali kabuklarından ve çekirdeğinden efsane bir sirke yaptık. on gün karanlık odada sakladıktan sonra bütün soslarımızda kullanabileceğimiz eşsiz bir aroma elde ettik. Diğer yanda efendim tere ekmeklerimizi kızarttık. Şöyle bakın, yağla üzerini böyle güzelce yağlayacağız ve sonrasında en sonda domates tozumuzla böyle servis yapacağız. İnanılmaz güzel ve sıfır atık bir e, güzellik oldu hocam. Yan tarafta önce patateslerimizi turşu haline getirdik. Turşularımızı üç gün beklettikten, fermante işlemini gerçekleştirdikten sonra süzdük, peçeteyle kuruladık, kızarttık. Ön tarafta dolabımda ne varsa, yani kat kat bir lezzet, patlıcan, patates, kıymalı bir iç harçla birlikte inanılmaz güzel, lezzetli bir e, oturtma yaptık. Efendim burada da avokadolu, tereyağlı bir lezzet. Hemen yanda da yine marş fasulyesinden efsane tok tutan bir salata ve tabii ki susamlı kurabiyelerimizle taçlandırdık. Hocamızın harika sohbetiyle nasıl zaman aktı geçti anlamadık. E, bel fıtığı konusunu konuştuk. E, İnşallah hocam ilerleyen günlerde daha farklı konularla birlikte olmak istiyoruz.
Mutlu olurum.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Yıllardır kendi çabamla sosyal medyamdan paylaştım.
Hı hı.
Ama sizin kitlenizle beraber, Beyaz T V ile beraber daha çok kitleye ulaşıp insanların doğru bildiği yanlışları düzeltebilirsem ben kendimi topluma karşı görevini yapmış bir insan olarak mutlu hissederim.
Hı hı. İnşallah hocam.
Size teşekkür ediyorum.
Bitti hocam. Evet, çok.
Batı ülkelerinde yaşıtlarınız hayatın keyfini sürerken siz ağrılarla mücadele ediyorsunuz değil mi? Şimdi harekete geçmek için mükemmel zaman. Doktor Şen, ardıç yağlı kremin ana etken maddesi olan doğal ardıç yağına okaliptus ve nane yağları eşlik eder. Kas ve eklem ağrılarını gidermeyi desteklemek için güçlü ve benzersiz bir çözüm sunar. Anında rahatlatıcı etki yaratır. Kas gerginliklerini, bel ve sırt ağrılarını, bacaklardaki karıncalanma hissini, diz ve ayak bileklerindeki ağrıları gidermeyi ve kasların güçlenmesini desteklemek için Doktor Şen Ardıç yağlı krem kullanın. Ağrılar günlük hayatınızı yavaşlatmasın. Doktor Şen Ardıç yağlı krem.